Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber yeni bir denemeli alışveriş videosu çekeceğiz. Daha çok kış alışverişine yönelik olacak. Yani üstümdekine bakmayın. Ee, biraz cıvıl cıvıl bir kıyafetle açılış yapmak istedim, içimiz açılsın diye. Umarım severek izlersiniz. O zaman başlayalım. İlk önce üzerimdekilerle başlayacağım. Şöyle bir crop papatyalı. Bana biraz askıları uzun geldi. Şöyle bağladım ama şu ikisini gene birbirine bağlayıp şöyle dikmeyi düşünüyorum. Onun haricinde kalıbı bu çok güzel. Şöyle dar, zaten arkası da düz. Bu ve birkaç parça ürünüm daha var, sırayla göstereceğim. Bunlar bana en yakın arkadaşımdan hediye olarak geldiler. Sadece kargoda e, Look Kadıköy'den alındığı yazdığı için nereden alındığını biliyorum. Yani Look Kadıköy'den alınmış. Small beden bu üzerimdeki, gayet yumuşacık bir kumaşı var ve çok tatlı duruyor. Şimdi altımdakine geçelim. Altımdaki de şöyle bir mom jean. Beli lastikli, paçası lastikli. Bir tık boydan uzun. Şöyle katlanıyor aşağıda, toplanıyor. Ama paçası lastikli olduğu için full dökümlü durmuyor yani. Çok güzel duruyor aşağıdan da. Şöyle göstereyim. Bu da Trendyol'dan. Bunu e, paçası lastikli kot yazarsanız direkt çıkıyorlar zaten. Small bedeni bu. Evet. Bunu bir de deri ceketle deneyelim. Bu arada bunlar, yani bu kot ceketle bu deri ceket bende uzun süredir var. Bu kotondandı. Bu da bir butikten almıştım. Onların şeyini söyleyemeyeceğim ama deri ceketler ve kot ceketler zaten herkesin dolabında vardır ya da yoksa bile her yerde satılıyorlar. İkinci kombinimize geçelim. Evet, sadece üzerimi değiştirdim, geldim. Bu da hediye olan ikinci kıyafetimiz oluyor. Ben buna bayıldım. Boynu böyle bağlamalı. Şu üçgen kesim zaten bu sene bayağı modaydı. Bunun içine ben strapless iç çamaşırı tercih ettim. Çünkü zaten ipler olsa çirkin dururdu. Arkası bir tık kısa. Aha. Small beden. Look Kadıköy'den gene. Devam edelim. Evet, üçüncü kombinle geri geldim. Bu üstümdekini ben ambardan aldım. Şöyle göstereyim. Buraları lastikli, kolları lastikli, boğazı da lastikli. Şöyle beli de lastikli ama içeriden üstüne şöyle bir fırfırı var. Yani çok tatlı duruyor.
yirmi liraydı fiyatı da. Hala vardır eminim ambar mağazalarında. Oraya da bir bakabilirsiniz. Small beden. Altındaki de L C Waikiki'den şöyle önü dört düğmeli. Evet, dar bir kot. Yıkanınca bir tık şeyi açıldı. Rengi. Böyle kırçıl kırçıl oldu ama gene bile kalıbı malıbı çok güzel. Ben e, L C Waikiki kotlarında yirmi dört otuz dört giyiyorum. Dördüncü kombine geçmeden önce normal küpeler çok alerji yapıp kabuk bağlatmaya başlamıştı. Artık kulağım bu yüzden gümüş küpelere geçtim. Bunlar da yeni aldıklarımdan. Şu kutup yıldızı gözüküyor mu? Bir tık haç işareti gibi çünkü yıldızın böyle uçları çok küçük. Hani dibinize girerseniz anca görebilirsiniz. Bilmiyorum artık ne kadar gözüktü. Elika Silver'dan aldım. Şöyle ahşap kutularıyla geliyor onlar. Ee, şunlar da şu bir, iki ve şu üç de Söğütlü Silver'dan üçlü oluyorlar. yirmi iki liraydı sanırım. Direkt onlardan aldım. Şöyle bu on yedi milim, bu on dört milim, bu da on iki milimliği. Tam işte sıralı takmak içinler. Ben de bunları böyle kullandım. Rose gold bunlar. Her rengi var. Gümüşü var. Normal altın rengi var. Bir haftadır falan benimleler. Banyoya girerken falan da çıkarmıyorum küpeleri ama herhangi bir kararma soyulma olmadı şu zamana kadar. Ama sanki şunlar bir tık gidecek gibi hissettim. Bunlar ince kapaklı, hani şeyle içine geçmeli. Şunlar klipsli. Bir tık zor takıldı hepsi. Yani şunlar bile dahil kulağıma biraz zor girdi. Tak, tak, takması da zor oldu. Kendim kapatamadım arkalarını. Ama duruşları vesaire çok güzel. Dördüncü kombinimize geçiyorum. Yavaş yavaş da kış, e, aylarına doğru geçiş yapacağız. Yani yavaş yavaş üstlerimiz kalınlaşacak. Evet, şimdi farklı bir üstle geldim. Ben bunu direkt, e, vintage bir butikten aldım Instagram'dan. Vintage kazaklar vesaire tek oluyor zaten. Bedenleri de olmuyor genelde. Bundan bir tane daha bulamayabilirsiniz. Bir bedeni de yok zaten. Şöyle hafif sünmüş şekilde aslında bu. Yarasa kol gibi, çok hoşuma gitti benim. Ve rengi vesaire de çok güzel. Gerçekten sıcacık tutuyor. Yani içinde terliyorsunuz. O kadar söyleyeyim. Rengi de çok tatlı. Ben şöyle gene siyah kotun içine sokarak kombinledim ama kotla vesaire de olur zaten. Göstereyim. Şimdi, e, asıl olayına geliyorum. Bu normalde uzun. Ben bunu bayağı bir içime soktum. Normal boyunu da göstereyim.
İşte sünmüş dediğim bu şekilde. Belki de orijinali de buydu. Ya da giy, hani sonuçta vintage'larda giyilmiş sayılıyor ya. Giye giye bu şekilde de olmuş olabilir, bilmiyorum. Ama yani böyle normal boyu. Yeniden içime sokacağım o yüzden. Yani şöyle içinize katlayarak bunu böyle crop bile yapabilirsiniz. En basitinden. Şöyle arkası da bu şekilde gene aynı desenler devam ediyor. Artık bir sonraki kombine geçelim diyeyim. Evet, farklı bir üstle geldim. Bu üstü de ben Look Kadıköy'den kendime aldım bu sefer. <clears throat> Çok fazla sweatshirt seçeneği var zaten orada. Bu small bedeni. Keşke M alsaymışım. M daha da bol olurmuş ve daha güzel dururmuş. Çünkü bunun bir tık ım, kapşonu şöyle dar gibi. Yani daha oversize değil. Bir tık dar kalıp iniyor ama gene de bayıldım. Yani bakın şuralar daha böyle bol dökümlü olabilirken bir tık daha şöyle geliyor. O yüzden medium olabilirmiş. Bir tarafı uzun, bir tarafı kısa. Şöyle cepleri var. İçeriden cebi birleşik değil, ayrı. Bu şekilde. Bunu da gene siyah kotla gösteriyorum. Çok fazla üst olmuş. E, pantolon bir tık az olmuş. Pantolon değişmeden hiç direkt üstleri bitirelim dedim. Bir sonrakine geçiyorum. Hep siyah siyah olmasın diye bu sefer şöyle bir kot giydim. Bu kot da gene L C Waikiki'den yirmi dört otuz dört beden. Gelelim bu üzerimdekine. Ben bunu Edremit pazarından buldum. yirmi liraydı. Ya bu oversize kalıp falan değil zaten, tek bedendi. Yani şuradan şöyle cebi var. Bu içerisi birleşik. Ama şapkası dar. <laughs> Yani küçük şapkası. <laughs> Küçük. Pazarlardan böyle sweatshirtleri bulabilirsiniz. Devam edelim. Evet, bu üzerimdeki omuz açıkta kullanılabilen bir kazak denmez de üst. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey var kesimi. Kolları şuraları dar iniyor. Gene bu da hafif yarasa kol gibi yani. Yakası bir tık garip durabiliyor bazen. Bu H and M'den X small beden. Arkası da bu şekilde. Yakaları da sürekli böyle yukarı toplanıyor. Evet, devam edelim.
Evet. Tarzdan tarza geçtiğimiz bir denemeli alışveriş videosu oluyor bu. Bu da böyle bir üst. Ben böyle üstleri de çok seviyorum. Böyle desenli, vintage görünümlü. Bu da şuraları lastikli. Bunlardan her pazarda var. Ben bunu pazardan aldım. yirmi beş liraya Edirne pazarından aldım. Cuma pazarından. yirmi beş lira gibi bir fiyatı var ama her pazarda var dediğim gibi. Ben sonra bir sürü gördüm bundan. Şuraları lastikli. Burası fermuarlı. Açabilirsiniz isterseniz. Açık halde çok güzel. Kapalı halde çok güzel. Bildiğiniz havlu bu. Yumuşacık. Havlu kumaştan. Sıcacık tutuyor bu da gene. Şöyle crop. Altı da lastikli. Şöyle cebi var içeriden. Birleşiyor eliniz. O şekilde bir cebi var. Birkaç üstümüz kaldı. Devam edelim. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Saçım başım da dağıldı zaten. Bu üstümdekine bayıldım. Addax'tan bir kalın örme kazak bu. Sıcacık tutar bu da. Örme çünkü bildiğiniz. Şöyle crop. Böyle bir kazak. elli miydi, elli beş lira mıydı neydi? Small bedeni bu. X small'u yoktu. Rengi de çok güzel bir yeşil. Ne böyle cırt ne böyle koyu bir yeşil. Şu aldığım ürünlerin hepsini beğendim yani. Beğenmesem kombin videolarına katmam ben. Ya da söylerim beğenmediğim bir tarafı olduğu zaman. Zaten askıları geniş olan ya da çok kısa olanları belirtiyorum. Ya da işte çok bol olanlara boyu uzun gelebilecekleri, boyu kısa kalabilecekleri belirtiyorum. Ama direkt düz beğendim dediklerim tam bedeninizi alırsınız. Çok güzel ürünler. Hadi devam edelim. <laughs> Saçım mahvolduğu için açtım. Şöyle dağıtayım. Polo yaka bir örme kazak. Şöyle düğmeleri var. Bunlar hepsi açılıyor. Üçü de açılabiliyor. Kapanabiliyor. Açık şeklini daha çok beğendim ben. Bu da Trendyol Milla'dan small beden bir kazak. E, hala var bu söylediğim, gösterdiğim çoğu ürün hala her yerde vardır. Pazardan olanları da her pazarda çoğunlukla bulunan ürünler zaten. Kendi semtinizde, kendi yaşadığınız şehirde pazara çıkarsanız aynı ürünlerin benzerlerini bulabilirsiniz. Şöyle bir kalıbı var. Rengi ve sıcacık tutuşu, kaşındırmayışı çok güzel. Ve ben polo yaka olmasına bayıldım. elli iki lira gibi bir fiyatı vardı. Kazaklar fiyatları da elliden aşağı yok zaten artık. En uygunlarından biriydi bu da. Devam edelim.
Bu üste, bu sweatshirt'e bayılacaksınız. Çok tatlı ve çok güzel. Şöyle göstereyim. Burada bir Bugs Bunny'miz var. Ve şu kollarında da Bugs Bunny'ler var. Eskitme gibi basımı. Kendi baskısı öyle yani. Koton'un Looney Tunes işbirliğiyle çıkardığı bir koleksiyondan sweatshirt bu. Bu medium bedeni. Ben bol olsun diye medium aldım. Bolluğu şu şekilde bakabilirsiniz. Bayağı bol yani. İçi polar. Yumuşacık. Zaten dışındaki kumaş da yumuşacık. Kocaman bir kapşonu var. Rengi de çok güzel. Her şeyiyle çok güzel bir sweatshirt. Ee, yüz yirmi lira mıydı neydi bunun fiyatı? O şekilde bir bakabilirsiniz. Devam edelim. Sona yaklaşıyoruz. Araya şöyle bir takım katmak istedim şu an. Bunu denemeli olarak göstermeyeceğim. Şöyle Trendyol'un X small beden pijama takımı. Kalın bir kumaşı var. Şöyle dantel detaylı V yaka gelen bir üstü var. Şu askıları ayarlanabiliyor. O yüzden çok güzel. İstediğiniz gibi uzatıp kısaltabiliyorsunuz yani. X small beden dediğim gibi bu üstü. Şöyle de düz bir altı var. Tight'ın boyu bir tık uzun oldu ama önemli değil. Pijama takımı zaten bu. Şöyle büzgülü paçaları var. Altı bu. Üstü de bu şekilde. Ben çok beğendim. Kalınlığı da çok güzel. Her bedeninde vardı. Yanlış hatırlamıyorsam kırk liraydı ama şu an elli iki liraya gördüm. Bir bakabilirsiniz. Devam edelim. Evet, bu senenin diğer bir modası olan bir üstle geri geldim. Örme, kapkalın ve o kadar güzel renkleri olan süveteri ben Eskişehir pazarından tam beş liraya aldım ve kapkalın. Gerçekten renklerinin softluğuna, bolluğunu, kalıbını, örmesini sıcak tutmasına bayıldım. Bunun içine bir önceki videoda gösterdiğim şu beyaz üst vardı ya, uzun kollu, onu giydim. Ve tam oldu yani. Altıma da şöyle bir mom jean giydim. Mis gibi ve tam beş lira. Bir mağazadan yüz liradan aşağı alabileceğinizi düşünmüyorum. Tabii ki bu bir tık uzun. Normalde bu şekilde. Son kombinimize geçelim. Ona geçmeden önce bir tane hırka göstereceğim size. Bildiğiniz bu da vintage bir hırka.
Şöyle görün. beş lira ve ben bunu da Edirne pazarından aldım. Şimdi son bir kombinimiz kaldı. Onunla da kapanışı yapacağız. Evet, son kombinimizle geldim. Bu gene hediyelerimden biri. O iki yazlık üst ve bu üst en yakın arkadaşımdan bana gelen hediye. Öpüyorum bundan. Üçüne de bayıldım. Bu da böyle polo yaka bir crop. Düğmeleri yok. Direkt önü şöyle açık. Ama çok da hani içiniz gözükmüyor gördüğünüz gibi. Çok da hani şey değil. Look Kadıköy'den gene bakabilirsiniz. Bu da small beden. Tam yani small bedeni. X small olsa sıkabilebilirmiş yani. Altındakine gelecek olursak altındaki de Trendyol Milla'nın tight pantolonu. Şöyle altın düğmeleri var. Bunlar çok sağlam dikilmiş de sabitlenmiş değil. Gördüğünüz gibi oynuyorlar. Ama düşebilecek olduklarını da düşünmüyorum. Sadece yıkarken tersinin çevrilip yıkanmasını öneriyorum. Çok şık duran bir pantolon. Bu ikisini kombinledim. Çünkü bunu başka neyle giyilir bilmiyorum açıkçası. O yüzden düz siyah şöyle bir üstle bağdaştırdım. Bunun bir detayı var aslında ama benim gene boyum e, kısa kaldığı için bende o şekilde bir detay gözükmeyecek. Şöyle bir yırtmaç detayı var. Yani bu eğer boyunuza tam olsa şu şekilde paçası yırtmaçlı olacak. Zaten e, fotoğraflardaki mankende bu şekilde duruyor yani paçası, bileği. Onun haricinde kalıbı malıbı tam X small beden dediğim gibi. Herhangi bir boy sıkıntınız yoksa alttaki detayı da çok şık duracaktır. Üzerine de bunların şöyle bir peluş montum var. Bunun da buraları altın. Bunun da buraları altın. Bu yüzden tam olur diye düşündüm. Bu da Defacto'dan. Hangi bedende bilmiyorum. Medium olması lazım. Evet, medium beden. Defacto'dan bir peluş mont. Bunu da bu videoyu çektiğim gün yani cuma günü Edirne pazarından aldım. on iki buçuk liraya. Yani bu çantaları mağazalarda otuz beşten aşağı bulamazsınız. İnternette de otuz beşten aşağı yok. Tamı tamına on iki buçuk liraya. Pazarları kaçırmayın derim ben.
Evet, kapanışı yapabiliriz artık. Umarım kombinlerimi beğenmişsinizdir. Farklı tarzlarda bir sürü kombin yaptım. Gerek spor, gerek şık, gerekse vintage görünümlü bir sürü kombinimiz olmuş oldu. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum.